Evet değerli seyircilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Radıyallahu teala anna ve ankum ve an kâffetil müslimine. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr aleyna ya müyessir. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Evet kıymetli seyircilerimiz, vakti geçirmeden hemen geçen haftaki kaldığımız noktadan devam edelim. Özellikle arkadaşlarımız bize sadece üstünle beraber örnekleri vermişti. Bize şeddedeki dudak talimi konusunda şeddedeki esre ya da ötre pozisyonları lazım. Yani baştaki harfimiz e, elif e, burada bir kalıp pozisyonundadır. Bütün harflerin yerini tutar. Yani ebbe, tebbe olarak alabilirsiniz mesela. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebbe. Dolayısıyla yani o nedir onun ismi? Hemzenin yerini almış oldu. T. Burada bütün harflerin önündeki hemze bir kalıp olarak burada bulunmaktadır. Ondan dolayıdır ki o kalıbın değişmemesi lazım. Yani üstün harekeyle beraber kalacak. Şimdi B'yi çalıştık. Eb, B üstün harekeyle. Eb, bi, eb, bü. Burada efendime söyleyeyim, bunu ötre olarak çalışalım. Ebbu derken ebu, şunu şöyle çalışıyoruz. Ebu, ebbu, ebu, ebbu. Yani birinci sakin, ikincisi harekeli olduğu için şedde alıyor burada. Ebu, ebu, ebbu. Yani ben dudağımı nasıl öne vereceğim şeddeli harfte diye e, e, düşünenler, sorgulayanlar için söylüyorum. Hemen böyle diyelim ki biz şeddeli harfte şeddeyi ve ötreyi önde karşılamamız gerekir ya. Bunu yakalamak belki biraz sıkıntılı gibi görünebilir ama çok basit. Yani bir harfi okurken biz o zordur ben bunu yapamam dediğimiz zaman artık onu yapmak istemiyoruz. Araya bir duvar koyduk demektir. Ya da işte dudak talimi konusu. Ben bu dudakları mümkün değil öne alamam diye asla düşünmeyin. Ebu, ebbu, ebu, ebbu, ebu, eb, ebu derken dudağımız zaten öne gidiyor ya. Ebbu derken bu harfi direkt buna bağlıyoruz ve şedde pozisyonda dudaklarımızı öne çıkartıyoruz. Yani çok basit, öyle bir zorluk yok. Ebbe, ebbi, ebbu, ette, etti, ettü. Yani nedir? Dilimiz Üst ön dişlerin dipleri olan damağa ve dişlere değerek yapıyoruz. Et, dudaklarımız hemen önde. Et, tü. Geldik peltek S'ye. Ne demiştik? Peltek S'de şu üst dişlerimiz, şu da alt dişlerimiz. Yani çeneyi meneyi görmüyoruz. Ne yapacağız? Dilimiz bu dişlere değecek. Bakın belki milim geçecek dişleri. Burası dudaklarımız daha. Bazıları çıkıyor, bu dudaklara doğru gidiyor diliyle beraber. Buradan pelteklik vermeye çalışıyor. Böyle bir özellik yok pelteklikte. Pelteklikte dilimiz sadece dilimizin ucu üst ön dişlerimizin uçlarına değecek ve buradan da nefesi rahatlıkla aşağı doğru basabilmemiz gerekir. Yani nefesin akışını vermek için. Pelteklikte F, yani dili demek ki çok kuvvetli bir şekilde yukarıya basmıyoruz. Basarsak ne olur peki? Dili kuvvetli bir şekilde yukarı bastığınızda kenardan yanaklarımız şişer. Yani görüyorsunuz balonlama yapıyor. E, ondan kurtulmak için ya da ben işte peltek yaparken yanaklarım şişiyor, balonlama oluyor. Bundan nasıl kurtulacağım sorusunun cevabını verelim. Dili çok fazla mahrece basmıyoruz. Arkadan doğru yüklediğimiz nefesin dışarıya çıkmasına müsaade edecek şekilde dil böyle yaprak gibi e, sallanabilmesi lazım. Dişimizle bağlantısı o kadar olacak. Yani çok hafif olacak. Nefes değdiğinde aşağı yukarı çırpınacak. Evet. Burayı hemen silelim ve tahtamızı kullanmamız gerekiyor. Ee, cim harfi peltek S'den sonra et, c, et, c, et, c. Bakın aynı zamanda şiddet harfiydi bunlar değil mi? Farklı bir kalemle yazalım şiddet harflerini. Şiddet harfleri ne demiştik? Şeddeli olduklarında ses nefes hapsedilir. Yani akmaz. Ecid, kadın, be, ket demiştik değil mi? B, kef, T. Bu harfler şiddet harfidir. Şeddeli olduklarında ses nefes akmaz. Sekiz tanedirler. Ki bakın bunu öğrenen kişi Kur'an-ı Kerim okurken hatalı okumanın yarısından kurtulur. Yani ne gibi? Bunlar şeddeli oldukları zaman uğultu vermeyeceğiz sese. Mesela ecce diye böyle ed böyle ya da edde fid dünya diyor adam. Olmaz. Şeddeli olduklarında ister ötreli ister esreli gelsin fark etmez. Hepsinde şeddeli olduklarında bu harflerde ses nefes hapsedilir. Neden? Çünkü bu harfler mahreçlerine kuvvetle basarlar. Bakın T de yine şiddetli olan harflerdendir. Cim harfi de yine şiddet sıfat özelliklidir. Bakın yukarıda hemen bulabilirsiniz cim ve B harflerini.
E, Cezeri böyle sınıflandırdı, yirmi sekiz harfi sınıflandırdı ve dedi ki işte hatalardan kurtulmak için bu özelliklere dikkat edeceksiniz dedi. Bu özellikleri bize sıraladı. Dolayısıyla ek, C ne dedik? Mahreçlerine kuvvetli basarlar. Mahreçten ayrılmadıkça biz o mahreç neydi? Harfin çıkış yeri. Mahreçten uzaklaşmadıkça, mahreçten kopmadıkça bu harflerden ses almamalıyız. Yani hem mahrece basıyoruz hem de bir uğultu. Fid dünya diye geliyorsa fiddü ya da Errahmanirrahim Maliki yevmiddin yevmiddi yapıyorsak bu sıfatı bilmiyoruz demektir. Şiddet sıfat özelliğini, şuradaki şiddet sıfat özelliğini bilmiyoruz demektir. Şiddet sıfatının dışında kalan beyniye sıfatlı harfler ve rihve sıfatlı harflerin her ikisi de akar. Neden? Beyniye sıfatlı harfler kısmen şiddet sıfatının etkisiyle beraber mahrece basarlar. Rihve sıfatının etkisiyle de, yani beyniye sıfatlı ne demek? Şiddet ile rihvenin arasında demek. Şiddet harfin akmamasını gerektiriyor. Rihve harfin akmasını gerektiriyor ya. İkisinin arasında bulunan lin omer, lan omer demiştik aklımızda kalsın diye. Sıfatlı harfler şiddet sıfatı gereğince mahrece basarlar ama tam kapatmazlar mahreci. Rihve sıfatı gereğince de sesin mesela ikisi mim ile nun harfi gunne sıfatıyla beraber burundan akışı devam eder sesin. Diğerlerinde de e, ayın harfinde boğazda tam boğazı sıkmadığımız için e dediğimizde bakın akış devam ediyor. Ama mahrece biraz basıyor. E, lam ile ra harfinde de dil üst damağa doğru meylediyor ve orada e, dilin ucu harfin çıkış noktasına basarken dilin kenarından ne yapar? Sesin akışı devam eder. Öyleyse şiddet sıfatlı harflerde ses nefes akmaz diyoruz ama bunun dışında kalan rihve ve beyniye sıfatlı harflerde akış devam etmesi gerekir. Devam ediyoruz biz de. H harfindeyiz. Ehha. Bakın gördük mü? Rihve sıfatının şeyini, özelliğini diye akıyor. Ehha. Ehhi. Ehhu. Yani nefesi vermeden harfi vermiyoruz. Geldik bunun noktalısına. Burada da dilimizin kökü üst damağa doğru kalkıyor, kalın harf. Fakat hala boğazın sonundayız. Ehha verdik üstün harekeyi. Ehhi verdik esre harekeyi. Ehhu ötreyi verdik. Nedir bu harfler? Nedir bu harfler? Bunlar ikisi de rihve sıfatlı, ikisi de akıcı harflerdendir. Yani sesin, nefesin akmasını e, sağlıyor. Mahrece itimatları yok. Mahrece basmıyorlar. Basmadığı için de e, şeddeli olmasına rağmen ya da sakin olmasına rağmen akacak bu harfler. Geldik dal harfine. Bakın yine şiddet sıfat özellikli.
Et, de. Ya şimdi bizim işimiz burada aslında şeddeyi anlatmak. Şedde ne yapardı? Burada anlattık. Şedde harfin üzerinde bulunduğu zaman o harfi iki kere oku diyor. Birincisinde sakin olarak, ikincisinde harekeli olarak okutması lazım. Şeddeli bir harfin sakin olan harfin harekeli olan harfe idgamıyla okunduğunu ifade etmektir. Yani bir harfin iki defa okuyacağız ama birini diğerine idgam ederek okuyacağız. Şedde eşittir idgam, idgam eşittir şedde diye daha önceki derslerimizde tarif etmiştik. Belki takip eden etmeyen kardeşlerimiz için tekrar etmiş olalım. Nedir o zaman? Neden? İdgamın faydası nedir? Şimdi şurada ifade etmiştik. Eb, B ya da eb, b ötreyle beraber. Ne yaptık? İki defa B'yi mahrecinden okuduk. Yani bir mahreci iki defa kullanıyoruz. Bir sakin eb, hatta galgale olması lazım o zaman. Eb, b şeklinde iki defa kullanıyoruz. Ama idgam ettiğimiz zaman son harfin harekesi kalıyor. Sakin olan harfin harekesi düşüyor ve dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bu hali alıyor. Eb, b ve şedde galgaleye manidir demiştik. Nasıl mani olduğunu, nasıl galgaleyi engellediğini de görmüş olduk. Yani hem bakın galgale durumu ortadan kalkıyor, hem de bir harfin mahrecinde buluşturuyoruz. Şedde ile beraber buluşturuyoruz ve tek harfmiş gibi okuyoruz. Mahreci bir defa rahatsız ediyoruz. Et, di. Şiddetten dolayı bakın ses nefes hapsediyorum. Kesiyorum sesi nefesi. Et, edü, et, dü. Geldik pelteye yine. Bakın bu da yine akıcı bir harf. Şeddeli. Ezze. Bak zzz diyorum ama şişmiyor yanaklar. Ezzi. Akışa müsaade ediyorum çünkü çok fazla sıkmıyorum mahreci. Ezzü. Ezzü. Evet. Geldik ra harfine. Üstün harekeyle. Erra. Ne demiştik? Şeddeli harf bir harf hükmündedir. Harfi vahid hükmündedir diye geçer kaynaklarda. Şeddeli harf, harfi vahid hükmündedir. Yani bir harf hükmündedir. Dolayısıyla harfin harekesi şeddeli olduğu zaman üstünse, ötre ise kalın, ötresini de verelim. Esre ise ince okunur. Bakalım. Erra, erri. Kalın okunacağı zaman dilin altı değer dedik damağa. Dilimizi şöyle damağa doğru kaldırıyoruz. Dilimizin alt merkezini değdiriyoruz damağa, mahrece, çıkış noktasına, ra'nın çıktığı damak kısmına. Eğer incesini okuyacaksak bu sefer dilin altını değil de direkt dilin ucunu değdiriyoruz. Erri derken, yani nasıl ince oluyor bu harf, nasıl kalınlaşıyor? Dili damağa doğru kaldırıyoruz. Ben şunu öneriyorum. Ra harfini çıkartamayan kardeşlerimize şunu öneriyorum.
Ee, ve çok muvaffak oluyoruz bunda. Şimdi biz bu kullanmadığımız bir harftir diye, normalde biz bunu R olarak kullanıyoruz. Kullanmadığımız bir harftir diye kendimizi bir kapatıyoruz başta. Olmaz hocam, ben bunun içinden çıkamayacağım, yapamayacağım diyor kişi. Biz onlara şöyle diyoruz. Türkçe. Ra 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 bak ra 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 ya ra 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 ra, bunları iki defa düşünün. Altına iki yazalım. Ra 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 ra, burada uzatıyoruz. Uzat diyoruz. Ra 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 ra, tek tek söylüyorum bakın. Ve harf kalınlaştı bakın. Bunu istiyoruz zaten. Bunu bir A sesiyle beraber istiyoruz. R değil de Ra olarak istiyoruz. Dolayısıyla kullandığımız da bir harftir. Biz de aynı yerden kullanıyoruz normalde Ra'yı. Ama R diyoruz. Ee, önüne A koyduğunuz zaman çok kolay bir şekilde rahatlıkla söylersiniz. Bu yapamayacağımız harflerden değil. Başta kendimizi, ha bu Kur'an'daki Ra okunuyor, biz de R okuyorduk. Şimdi olmayacak anlayışıyla yaklaştığımızda olmaz zaten. Olmayacak dediğiniz şeyler olmuyor. Olacak dedikleriniz de oluyor. Erra, erri, erru. Bakın Z geldi. Bizim Türkçemizde kullandığımız, güzel Türkçemizde kullandığımız e, ra, pardon, Z, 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 Ez, bizim Z, kullandığımız Z yani Türkçe'de kullandığımız. Sin harfine geliyoruz bakın. Aynen Türkçe'de kullandığımız S gibidir bu da. S, Essi, Essü. Ne fark var? Neyi fark ettiniz bizim Türkçedeki S gibidir diyorum ama okurken bir S diye bir ses veriyorum. Özellikle bu harflerin yani sat, sin bir de Z şeddeli ve sakin oldukları zaman bu harflerde bu akış devam eder. Safir sıfatı diyoruz buna. Esse, essi, essü harfini okurken sıfatını da öldürmeyeceğiz. Geldik şin harfine. Üç noktalı, S'nin üç noktalısı nedir? Tefeşşi sıfatlıdır. Yani fışıltıyla beraber şelale sesi gibi. Eşşe, eşşi, eşşü. Akıtıyoruz harfleri, görüyorsunuz. Harfler, akıcı olan harfleri akıtıyoruz. Akıcı olmayanlar ecit kadın beket. Geldik sat harfine. Bakın yine safir sıfatlı diye saydığımız bir, iki, üç tane harftir. Bu da tefeşşi sıfatlı. Onun da gereği akıtmaktır yine. Nereden? Rihve sıfatından dolayı. Essa, Es-su. Bunun noktalı olanı genelde sağda solda milletin işine geliyor, kolay oluyor. Araplardan da duydukları böyleymiş. Böyle dalin deyip geçiyorlar ya. İşte bu kesinlikle öyle bir harf değil. Da değil bu. T harfi de ta değil. Yani T harfini ta olarak okuyanlar onda galgale yapamazlar. Bu harfi de ta olarak okuyanlar ne yaparlar? Bunun sakininden galgale yaparlar bal gibi. Ayrıca bunun şiddet sıfat özelliği yok. Var mı bunların arasında bir tane daha bak. Şiddet sıfatlı harfini buraya yazdım. Zat harfi var mı onların arasında? Yok. Biz bunlarda sesi nefesi hapsedeceğiz. Ben böyle istiyorum diye değil. Harfin kendi sıfatı böyle olduğu için o sıfatın gereği olarak burada sesin nefesin hapsedilmesi gerekiyor şeddeli olduğunda. Biz onu bu harfte yaparsak bu harfin istitale sıfatını öldürürüz. Ve zâde bistitaletin ve mehraci diyor Cezeri. Zat harfinin mahrecinde istitale sıfat özelliği vardır. Onu da geçen dersimizde anlattık. Bir, mahrecin geniş bir alanı kapsaması, kapsaması. İki, mahreci, harf mahrecinden okunurken bir elif miktarının e, dörtte üçü kadar. Bir elifin dörtte üçü kadar ya da üç bölü dört mü oluyordu? Dörtte üçü kadar efendime söyleyeyim e, bir zaman alması. Ne zaman? Sakin olduğunda el, yani bir elif miktarına yakın tutmamız gerekir. Peki bunu daha okuyanlar ne yapacaklar? Et diye çarpacaklar ona. Nereden nereye çıkıyoruz bakın. Yani ben böyle istiyorum, keyfim bunu çekiyor, benim kolayıma böyle geliyor, velet dallin okuyayım. Orada bitmiyor işte o iş. Yani yaptığımız işin arkasını, önünü, e, faydasını, zararını düşünmek zorundayız. Bakın Allah diye okuyacağız bunu. Allah diye okuyacağız. Ellu diye okuyacağız. Yalnız bunu yaparken kesinlikle za, zal ve z olarak asla okumayacağız. Cezeri bunlardan kaçının diyor. Niye bunlardan kaçının diyor bize Cezeri? Bu harflerin de çünkü rihve sıfat özelliği var. Bunlarda da ses akışı var. Sakine bağladığımızda el ya da yine bu da peltek bir harfti. Ez akıyor mu? Akıyor. Z'ye bağladığımızda ez akıyor. Cezeri diyor ki vellâde bistidaleti ve mehraci meyyiz, temizleyin. Anizzâi ve küllühâ teci ve onun benzerlerinden. Yani za gibi akıcı olan harflerden korunun diyor. Bu harfi onlara benzetmeyin. Bakın benzeme ihtimali olan bunlar olduğu için bunlardan kaçının diyor Cezeri.
Da'dan kaçının demiyor. Çünkü o harfin şiddet sıfatı özelliği var. O özelliği gereğince şeddeli olduğunda zaten ses, nefes hapsedilir. Ona siz zaten onu benzetmezsiniz diye inanıyor, güveniyor. Böyle söylüyor Cezeri. Ama ortaya çıkan beyefendiler kafasına göre takılıyorlar yani. Öyle olmayacak. Öyle olmayacak. Neyse gereği yapılacak. Ne dedik? Şimdi da'ya geldik bakın. İkisini yan yana getirelim. Et, da. Ne oldu? Şiddet sıfatı gereğince ses nefes gitti bakın. Et, ti. Et, tu. Bakın dilimizin ucu üst ön dişlerin dipleri olan damak kısmına değiyor burada. Dilimizin ortası ve dilimizin arkası üst damağa kaplanıyor. Bunda da, bunda da, bunda da. Üst damağa kaplanma olayını diyorum. Ama dilin ucu sadece bu harfte üst damağa değiyor. Da, dal, te. Bakın. Zatta üst yan tarafa değecek. T harfinde öne değecek bakın. Şimdi biri önden çıkıyor. T harfi. Burası ağzımızın üst ön dişlerin ön tarafımız bak. Burası yan taraf sağ, yan taraf sol. Buradan zat ya sağdan ya soldan her iki tarafa değerek çıkabilir. Za olarak çıkacak ama da olarak çıkmayacak. T harfi buradan çıkıyor bakın. Dilin ucu damağa, e, dilin, or, dilin arkası üst damağa kaplanmış. Dilin ortası üst damağa kaplanmış bakın. Her taraftan üst damağa kaplanıyor. Ve üst ön dişlerin diplerine değiyor. Dişlere değil. Dişlerin diplerine değiyor. Burası damak bakın. Buradan da, da çıkıyor. Yine bu sefer üst damağı kaplamadan, dilin hem arkasını hem ortasını üst damağı kaplanmadan sadece dilin ucu buraya değerek dal harfi çıkıyor. Dal harfi. Ondan sonra hem, hem damağa hem de dişlere değerek T harfi çıkıyor. Bakın üç tane harf aynı yerden okunuyor. Şimdi ne konuşacağız? Ne diyeceğiz? Buna ta diyenler için söylüyorum bakın. Ta dediğiniz zaman artık dişlere değiyorsunuz ve dişlere değerek yaptığınız sakin harf et olur. T sesiyle olur. Var mı burada galgale özelliği? Yok. Dişlere değmediği için, damağa değdiği için bu harflerde galgalelik özelliği açığa çıkıyor. Et o. Dil komple yukarıda. Edi. Dilin ortası ve arkası üst damağa değmiyor ama dilin değdiği noktaya değiyor. Galgalelik özelliği bundan dolayı oradan alınabiliyor. Dişlere değdirerek siz bunu ta olarak okursanız et ta, et ti, et tu dersiniz. Burada şiddet özelliği bozulur mu? Hayır. Çünkü T harfi de şiddet sıfat özelliktir. Bu bozulmaz. Ancak bu harfi sakin olarak okuduğumuz zaman galgalelik özelliği bozulur. Çünkü galgalelik özelliği galgale harflerinin, bakın beş tane galgale harfinin beşi de burada şiddet sıfat özelliğidir. Sakin olduklarında kalkale olurlar. Yani cezimli.
Geldik bir de Z harfini de oraya sığdıralım. Onun pelteği bakın noktalısı. Ezza, ezzi, ezzu. Burada daha kolay. Ee, yani dudaklar öne doğru giderken yanakların şişebilme e, ihtimali daha kuvvetli. Dolayısıyla dili damağa, dili dişlere bastırmadığınız sürece o şişmeyi engelleriz. Evet. Nereye geldik? Ayın harfine geldik. E'a. Bakın mahreçteki akıcılık devam ediyor. Neden? Ne demiştik? Lin Ömer. Lin Ömer. Yani lam, nun, ayın, mim, ra harfleri ne özelliğine sahipti? Beyniye sıfat özelliğine sahipti. Yani şiddet ile rihve. Şiddet sıfatı ne yapmıyordu? Akıtmıyordu harfleri. Rihve sıfatı da hiç dokunmadan mahrece akıyordu. Mahreçlerine hiçbir şekilde basmadığı için harfler, harfler rahatlıkla akıyor. Beyniye sıfatlı harfler dedik ki kısmen mahrece basarken kenarlarındaki boşluktan akış devam eder. O zaman bu harfleri de yine akıcı olan harflerin arasına koyuyoruz. Her ne kadar diğer rihve sıfatlı harfleri gibi tamamen akmasa bile akıcıdırlar. Yani hem mahrece basacak, şiddet sıfatı gereği mahrece basacak, ikisinden de özellik alıyor çünkü. Beyniye sıfatı olmasının nedeni o. Şiddet sıfatından da özellik alıyor, rihve sıfatından da özellik alıyor ve beyniye sıfatını almış oluyor. Şiddet sıfatı gereğince mahrece basıyoruz, rihve sıfatı gereğince de sesi akıtıyoruz. E'a, e'i, e'u. Bakın, gayn harfi direkt rihve sıfatlıdır. Evva, evvi, evvu. Geldik F harfine. O da rihve sıfatlıdır. Yani şiddet sıfatların içinde yoksa ya bunlar hoca hepsini nereden biliyor diye düşünüyorsanız Allah Cezeri'den razı olsun derim. Çünkü yirmi sekiz harften sekiz tanesini önümüze koydu. Dedi ki bunlar şiddet sıfatlıdır. Bunların şeddelisinde ses nefes akmaz. Ha, siz bu sekiz harfi hafızaya sığdırdığınız zaman geriye yirmi harf kalıyor. yirmi harfin hepsinde aktığını biliyorsunuz. Ve o size okuyuşta, yani Kur'an'ı okurken size açık bir alan çıkartıyor. Yani boş sahaya çıkıyorsunuz. Dümdüz bir alan. İstediğin kadar koştur. Şimdi bakın ne dedik? F harfi şiddet sıfatlarından birisi olmadığına göre ne yapacak? Bu da akacak. Gelelim bunun okuyuşuna. Bu harfte bakın ben çok kolay anlayalım diye Türkçe'de kullandığımız bir şey var. Arkadaşlar bu WhatsApp çalışmıyor. Bir kardeşimiz ona baksın. Soru moru gelirse bakamayabilirim oradan. Tabii bu arada tele, telefonla bana katılabilirsiniz ee, ya da katılmıyorsanız onları da arayarak söyleyebilirsiniz. Orada WhatsApp telefonumuz da var. Ekranınızda görüyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Normal bize canlı yayında bağlanabileceğiniz numaramız da var. Yani e, halka açık konuşuyoruz.
Ee, serbest kürsü diyor ya. Kürsüde ben serbest değilim. Yani siz beni kısıtlayabilirsiniz. Arayıp bağlanıp konuşabiliriz. Dedim ki bu F harfiyle ilgili bizim Türkçe'de kullandığımız bir tabir var. Nedir o? Üf diyoruz. Buradan F'yi bulun bakın. Bu üf bizim bizim kullandığımız üfteki F tamamen böyle F harfinin nereden çıkartılacağının bir ispatı, bir delilidir. Üf dedik ya, neredeydik üf derken üst dişlerimiz alt dudağımızın karın kısmı dediğimiz ortasına değer. Buradan üf. Bakın üf derken akıyor mu harf? Akıyor. Türkçedeki kullandığımız F'yi biz doğru kullanıyoruz demektir. Neye göre? Kur'an'daki karşılığına, yani sıfatlarındaki karşılığına göre. Niye? Rihve sıfatlıdır F harfi. Bazıları ne yapıyor F'yi? Dudakları yakından alıyor musun ben kardeşim? Böyle ağzının içine çekiyor dudaklarını. Buradan F diye okuyor. Peki bunu sakin olarak okuyalım şimdi. F. Ne yaptı? F deyince F ses gitti, akmıyor. Çünkü ısırıyoruz dudağı. Ama serbest bırakırsak üf, F, if, her halükarda nefes sağlam dışarı gidiyor. Ne dedik? Mahrece basmaz dedik. Bakın şiddet sıfatlı harfler mahrece basmaz. Buradan dişlerin dudağı ısırmaması gerektiğini de anlıyoruz bakın F harfiyle ilgili. Eğer üst dişler gelip alt dudağı ısırıyorsa basıyor demektir dudağa. Basmaması gerekir. Dudak serbest kalması gerekir. Sıfatını karşılaması için. Ha, o sıfatı karşılıyorsak biz şiddet sıfat özelliği değil de rihve sıfat özellikli olduğunu kabul ettik. F, bakın sonuna kadar gayet rahat akıyor. F'i, F yukarı, yani dudaklarımız önde. Ondan sonra geldik kaf harfine bakın. Kaf harfi var mı şiddet sıfat özellikli harflerin içerisinde? Var. Ne olacak o zaman? Şeddesinde ses nefes akmayacak. Ek, ka. Ne zaman mahreçten koparsak o zaman. Ek, ki, ek, ku. Bakın burada şunu da ifade edelim. Yine bu da kalkale harflerinden birisidir. Bazen ne yapıyoruz? Kıyle diye, kâle diye patlatıyoruz bu harfi. Ya da ek, kıy diye patlatıyor adam. Niye? Diyor ki ya bunun kalkale sıfat özelliği var. Vurguladık. Kalkale sıfat özelliği bu harfler cezimliyken aktiftir. Şeddeli ya da harekeli ise pasiftir. Değerli seyircilerimiz, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz. Yeniden buluşabilmek duasıyla efendim.